Bu dünyada ilk ve tek olan bir reklam standıdır. Hologram ve sanal değildir. Gerçek ürünlerin havada dönerek seyreden kitleye heyecan ve merak uyandırdığından dolayı uzun bir süre ürünün başında durmasına sebep oluyor. Bu da reklam için olmazsa olmaz bir sebeptir.
İlginç bir reklam stratejisi.
Aynen öyle. Dolayısıyla bu 15 santimetre küpten başlayıp 2 metre küpe kadar çıkabilen bir ölçü yelpazesine sahiptir. Fuar alanları, hava alanları ve geniş mekanlı yerlerde, AVM'lerde bu ürün yeni bir reklam mecra olarak uygulamaya girmek üzeredir. Uzun bir süreç sonucunda yapılan argelerle beraber oluştu bu ürünün meydana gelmesi. Fakat belli bir süre sonra çok ilgi çektiği fark edilince bu ürüne daha da ağırlık verildi geliştirilmesinde ve hali hazırda dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir ürün buluşuna rastlanmadı.
Peki ziyaretçiler ne soruyor efendim size?
Ziyaretçilerin sorduğu bu ürünün nasıl boşlukta döndüğü, nasıl olduğu, bununla ilgili tamamen merak ve heyecanından kaynaklanan sorular yöneltiyorlar.
Maliyetleri nedir peki bu böyle?
Proje bazlı çalışıyoruz. Tek tek maliyet söylemek doğru olmaz.
Ha, anladım. İhtiyaca göre, boyutuna göre.
Aynen aynen. Yani bu yurt dışına distribütörlük vermek, lisans anlaşmaları,
Peki var mı herhangi bir anlaşma falan sağladığınız?
Kanada'yla bir görüşmemiz var.
Evet.
Lisans anlaşması örnek Red Bull, Nike, Turkcell gibi büyük firmalarla, uluslararası firmalarla lisans anlaşması yapıp bu ürünü pazarlamak. Bir diğeri de biraz önce bahsettiğim fuar alanları, hava alanları ve AVM'lerde yeni bir reklam mecra oluşturarak içine ürün almak. En sonuncusu da küçük ürünlerden çok adetli üreterek promosyon ürünü olarak sunum yapmak.
Oo, oldukça başarılısınız. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederim.
Harika, harika bir ürün.